Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynuyoruz. İnternetten bulduğum bir oyun. Yani gerçekten güzel bir oyun. Ben sizden önce denedim. Haydi o zaman oyundan başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soru.
Tamam tamam bunu biliyoruz. Arkadaşlar şimdi size sorayım. Günün sorusunu soruyorum.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
üç, iki, bir ve günün sorusu geliyor.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Senin en sevdiğin renk ne? <laughs> Neyse. Hadi kendisini tutalım. Akıllı çay bardağı. Ya, ya da bardak tutalım ya. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunan bir, bir bu şey. Evet. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Emin değilim. Bardak çünkü içine bir şey koymuyoruz. Ha, bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Evet. Bu şeyin geneli kapalı mıdır? Hayır. Cebinde taşınır mı? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi şey? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Camdan yapılmış bir parça var mıdır? Evet. Bu şey... Hayır. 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 Yani biz hareket ettirebiliriz yani, o yüzden emin değilim. Kendisi kendi kendine hareket ediyor. Lan yanlışlıkla hayır dedim ya. Yanlışlıkla hayır dedim. Akıllı çay vardı. Oyunu yeniden başlattım.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Evet doğru söyledin. Yanlışlıkla hayıra bastım. Hayır. Kesinlikle hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Arkadaşlar. Arkadaşlar kumbara ne alaka? Kumbara. Ç- bardak. Tutmuştuk biz. Resmen.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Çok zor sordum. <laughs> Çay içiyorum evet.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hadi başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tam biliyorum. Ben oyuncak tuttum, oyuncak tuttum.
Ben de onun ne oldu?
Lan. Yine mi reklama ya? Ee, büyüklük olarak evet.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı
Arkadaşlar hepsi hayır. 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 Suda yıkanır mı? Hayır. Hayır. Küçük hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Emin değilim. Bazı oyuncaklar çok kötü kokar. Emin değilim.
Öyle.
Tabii ki de evet. Oyuncak bu arada. Kapağı yoktur. Hayır hayır. Ne? Metalden mi? O abartma. O kadar da değil ya. O kadar da metal değil ya.
Sen düşün düşün. Otur otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ne? Lan saatler geçti lan. Neyse. Hayır. Hepsi hayır ya. Hayır. Öf, hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Vücut beni. Ne alaka? Bilemedin. Oyuncak. Oyuncak.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azim.
Hadi lan vermiyorum. Yürü git. Neyse. Arkadaşlar bu serinin bu serinin bu serinin devamını istiyorsanız abone olup like'ının ve like'ları az bir şey yükseltirim. E, bunun devamını istiyorsanız lütfen elli yorum yapın.